Bilmiyorum. YouTube'un en saçma kanalına hoş geldiniz. Ben Zafer. Bugün sizlerle birlikte Asphalt 8'in ikinci bölümünden devam ediyoruz. Neden? Asphalt 8'de biliyorsunuz bütün hesaplarım gitti. Çok hızlı konuşuyorum. <laughs> Nefes alamına kodum. <laughs> Asphalt 8'de bütün hesaplarım gitti biliyorsunuz. Hesaplarım gitti. Hesabım gitti biliyorsunuz. Bütün hesabım gitti. Asphalt 8'de bir güzel hesabım vardı bu arada, bayağı iyi hesabım. Onu ilerleyemedim. Çünkü Asphalt 8'de yeni anakart aldığım zamanlar, o zamanlar tabii yeni anakart almıştım. Bu canım Gigabyte anakartımı almıştım. Açmadı. Asphalt 9'u falan hiçbir şey açmadı. Şimdi Allah'a şükür hesaba kavuşamadım ama oyuna kavuştum. Bu eğlenceli oyunumuzun devamında istiyorsanız like'ınızı alırım. Umarım güzel bir video olur. Umarım kasmadan etmeden, OBS'te ağzına etmeden güzel bir video olur. Hadi bakalım başlayalım. Üstteki oyunları pek takmayın siz. Neyse hadi bakalım. Evet, en son yarıştaydım. Bu yarışa devam ediyorum. 6 yarışçı. Arabamız 880 istiyor. Bizde 876. Ben anasını kondiklerim bunları şimdi. Hazır mısınız? Beygir önemli değil, sürücü önemli derler. Ben derim. <laughs> Şimdi bakalım. Bu kim ama? Zafer Walker. Ben. <laughs> Bak şimdi. Kardeş dudağında bir şey kalmış ya. Bak bir anda birinci oldum yani. Beygir önemli değil, sürücü önemli derler ya. Doğru derlermiş. Neyse çok da götümüz kalkmasın. <laughs> Yani yarışın en iyileri de var bizim gibi. Ya o oyunun en iyi oyuncuları da var benim gibi. Şey kafa kafaya geçtik, anasını satayım. Tamam, bir daha yaşamayacağız onu. <laughs> Bilerek yapmadım bu arada. Bir anda karşıma çıktı, görmedim. Yanlamayalım en iyisi. Ya seni... Megan beni geçti. Renault beni geçti. Yapıyor araba. Hayır hayır, izin veremem, izin veremem, izin veremem, izin veremem. Veremem, izin veremem. Bak tampon yapıyorum sana, izin veremem diyorum bak. Buna kodu. Ben ölmedim ha. İşte sürücülük deme buna denir. Daha demin ne yaşadığımızı biz de bilmiyoruz. Ben bir şey yaşamadım. Ne gördünüz ne duydunuz. <laughs> Hop öyle uçarız. Şuradan bir yanlama. Bak baba şimdi yanlamaya bak, yanlamaya. Uf uf uf. Uf uf. Dominic Toretto musun be kardeş? Uf. Of of. Bu adamın efekti var. <laughs> Çok da götümüz kalkmasın ama. Yani ben bu oyunu böyle oynuyorum. Arkadan bas bas açıyorum da en çok. Oyunun müziğini kapatıp, çünkü oyunun müzikleri birazcık şey böyle benlik değil. Ben bas boss'u seviyorum biliyorsunuz. Ama tabii o da bas yok rock makmış. Onlar pek sevmem. Tek basları severim, böyle baslar oysun. Bas çizmiş. Bak birinci oldum yani. Beygir önemli değil. Şimdi kayıtta değil diye bakıyoruz ve 4 dakika olmuş videomuz. Allah'ıma bin şükür diyoruz. Hadi bakalım başlayalım. Asphalt 9'u da istiyorsanız yorumlara yazın, belirtin ya da like'ınıza belirtebilirsiniz. Bu arada 112 aboneden 110'a düşmüşüm. Birazcık da seviyem o yüzden düşük. Lütfen abone olalım. Bana bir destek çıkalım. Yani diğerlerine hep destek çıkıyorsunuz. Bana çıkmıyorsunuz. Benim de canım var. Ben de insanım. Benim de kalbim. Neyse. Çok sapıttık ama neyse. <laughs> O Camaro ne öyle? Evet, yeni yarış. Cadillac'la yarışacağız. Paramız var. Uf. Cadillac. Cadillac ATS. Bu var ya, bu araba var ya. Uf. Anasını bile ziker ortamın. Uf. Bunun beygiri var ya. Diğer o yarışta anasını bile belli etti var ya. Neyse. Hadi bakalım. Allah yardımcımız olsun diyecektim de bu tip ne? Oo, Citroen'le gelmişler. Biz de Cadillac'la geldik. Hadi bakalım. Öndeki Clio'yu geçeyim ben. Namaz kılıyor mu? <laughs> Neyse boşver. O espri yapmayacaktım ben. Şöyle yanlıya yanlıya. Ne haber lan Cadillac? Geçme de Cadillac. Aha Citroen C2. Geçiyorum lan seni. Gel lan buraya C2. Senin C4'ün de var, çok tatlı. Rahmetli amcamın arabasından gel. Gel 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 gel. Senin bir C3 var ya. <laughs> Hadi kardeş, hadi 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 ya. Uf. Üçüncü olarak mı bitireceğim ben bu yarışı? İstemiyorum. Benim ismime uygun değil bunlar. Hayır. Şanıma uygun değil bunlar. Hayır olamaz. Hayır olamaz. Olamaz. Oha ay hayvan ol hayvan. Bana bırak bunu.
Yürü yürü yürü. 224 basıyor. Öndeki 300 basıyor herhalde kanka. O nasıl Citroen? Yetişemedim amına. O öldü bu sefer de diğeri 6. olan birinin ikinci oldu. Nasıl fantastik bir yarıştayım lan ben. <laughs> Clio'yu geçeyim şimdilik. Hop, böyle bir koyuş yok. <laughs> Lastik eriten 10 kilometre drift. Uf, süper drift. Bastır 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 bastır. Çıktır git. Heh. Çıktır git. Çıktır git. Bastır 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 bastır. Hadi Cadillac. Hadi Cadillac. Sana güveniyorum bebeğim. Hadi. Hadi bebeğim. Bastır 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 bastır. Drift çek, drift çek. Ananı sikeyim. Drift çekemedim. Çek çek. Uy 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 uy. Aldım aldım aldım. Ne yaşıyoruz lan? <laughs> Hadi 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 hadi. Korna kim çalıyor arkada bip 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 diye. Şuradan bir drift. Uy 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 uy. Birisi öldü ama. Ya vurma vurma ya. Drift tampon ya. Tam ne dedim, <laughs> what the fuck, ben ne dedim lan ben. Neyse hadi bakalım. Olduk. Götümüzü yırtarak bile olsa birinci olabildik şükür. Boş ver. Tamam. Uy, Formula 1. Şimdi değil. Tamam, bunda da bitirdik. Şimdi sıra şu yarışta. Eleme yarışında. Bir yarışçı elinden kilometre kadar tekrar başlar. Yarışın sonunda ayakta kalan kazanır.
Cadillac 908. Oo, bunu mu alalım? Al gitsin. Bunu alalım. Bunun birazcık şeyi yetiyor, evet. Birazcık da iyileri var mı? Ama bunlar hep şeyler, normal şeyler. Yarışa başla, kırmızıyla başlayalım bu sefer. Bir dakika, arabanın rengini değiştireyim ya. Gel bir şu renk fena değil. Şu gri güzel ya, gri kalsın. Heh. Evet. Geri sayımlara en son kalan kalmaktan kaçın. Makros. Citroen. Nitro alındı. Oy, o ne lan? Eleme yarışındayız da elleme yarışı herhalde kardeşim. Elliyorlar bize. Vurma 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 oraya vurma işte. 4 saniye 3 saniye ananı sikeyim. Hayır. Neye saydı? 6. elendi. Aa, bir dakika. Yoksa ben de mi eleneceğim? Hayır. Olamaz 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 olamaz. 10 saniye. 9 8. Ananı sikeyim. Nasıl bir saçmalık. Aa. Bastır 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 bastır. Oo, 5. elendi diyor da 5. ben değildim. Göt oldular, göt oldular. Uçuyorum. Bastır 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 bastır. Bastır. 9 saniye 8 saniye. Hangisi acaba? Vurma vurma vurma. Dördüncü elenecek herhalde. Evet. Sıra bizde. Sıra bizde. Renault gördün mü? Sıra bizde la. Renault. Alayım da şu nitroyu seni bir geberteyim. <laughs> İşte piştik. Dayanamıyorum. <laughs> Hele bir pişti yapacağım. <laughs> Ne sövüyordur o sana ama. Üçüncü elendi. Ne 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 ne. Tamam. Biz rahatız. Şuradan uçalım.
Kazandın. Yes. İşte oyuncu zafer edasıyla kazandık. Tabi. Boş ver. Evet. Ya gidin be, şu motoru göstermeyin bana. Mini Cooper yarışıyor. Ipanema hesaplaşması. 50 bine bunu al. Valla girdikçe giriyor. <laughs> Para biriktirdim o kadar, girdikçe giriyor yemin ediyorum ya. İyi, Mini Cooper'ı da aldık. Duello, rakibe kafa tut ve kazan. Yok, istenmez. O sırada oyunu bilenler. Lan kabul etsene amına koyduğumun. Geç. Video. Ne oldu ki? <laughs> Ha, tamam hadi. Tamam ya, bu renk güzel Mini Cooper. Bir dakika dur dur. Ya daha da güzel siyah olsun ya. Asalet olsun biraz. Ben buradayım, belayım ben diye böyle gezelim. Ben ananı sikim, DPI ayarını siktim. Heh. Çok yavaş bu da. Heh, şu iyi. Ya şaka, DPI tuşuna bastım mouse. Bakalım videomuz kaç dakika olmuş? 13 dakika. İyi, güzel. Oy oy, bakalım. Momo. Akıllılaşan Momo. Audi TT bizim Cooper, hadi bakayım. Bastır bastır bastır. Bizim Cooper da iyi la, direkt yüzü görüyor. <laughs> Küçük buçuk ama marifetli benim. Benim what the fuck neyim benim. Benim Snoopy gibi. Snoopy o kadar küçük değil gerçi ama. Ege. Hoppa, tamam. Ay pardon, küçük takılmalar. Takılmalar yaşıyoruz. Oha oha lan, oyuncu bilgisayarında bile takılıyor. Lan ne kadar neyin kafasını yaşıyor bu asal. Lan ne yapıyorsunuz altta? Neyin kafasını yaşıyorsunuz siz içeride? Şuradan bir drift. Ne kasıyorsun? Kasma dur. Lan takılma dur. Takılma. Oğlum. Telefonla kas. Tamam, telefonla kasmayı anlarım da. Lan i7 9. nesil işlemcilik bilgisayarda nasıl kasmayı beceriyorsun, ben onu anlamıyorum. Ananı satayım.
Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Uf uf uf, sahilden sahilden. Uf, uçuyorum uçuyorum. Uf, sudan geçtim. Arabayı yıkattım. Baba ne oluyor? <laughs> Ne yaşıyorum ben burada? Bir kasıyor bir kasmıyor. Neyin kafasını yaşıyor bu oyun? Sen de kaçmaya kalkma. Ve biz kazandık. Çakın. <laughs> Uf, üçüncü yok. Üçüncü ölmüş karşı. Mini Cooper'da da bitti. Şimdi Alfa Romeo Mito. Bunu da al ya. Üf. <laughs> Para kalmadı anasını satayım. 29 benim kaldı 102 bin liradan. Araba al sat al sat yap yap. Oo, bu rengi ne? Kırmızı kırmızı güzel oldu ya. Kırmızı ayrı. Tamam, bunu da yarışına yapak da bitirek video artık. Ay neymiş kardeş bu ne ya? Heh, şöyle. Bitirme çizgisi ilk geçen sen oldu ya. Alfa Romeo Mito GTA. Cyber Demon. Biz yokuş yokuş yukarı nasıl fantazinize tüküreyim sizi. Bizim araba ya çekme çekme, tamam şahin bu şahin. Oo. O değil, ekran kartı çekmiyor. Bastır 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 bastır. Dilimi sil. Uçuyor. Oğlum hala dördüncüyüm lan. Bir dakika. Benim bu oyunu bozmam lazım. Hala üçüncüyüm. Ama bu birinci olamayacağım şansını bozamaz.
Olamaz, olamaz. Sensiz ya. Uf, grafikler süper bu arada. Assetto Corsa grafik modu indirmişimdir. O zaman benim bilgisayar çöküşü. O sırada Türk Gençliğinin ekran kartı. AMD HD 5050. Geç belki RX 550 ama çaktırmayın. İşte onların da altına sıçtırtırırım böyle. Oğlum bu ama Alfa Romeo ne kadar tatlı bir arabaymış lan bu. Aşık oldum. Anne ben aşık oldum. Kime? Alfa Romeo'ya. Diye böyle mi diyeceksin? <laughs> İyi gidip kızı isteyelim. Neyse, evet, burada da videomuzun sonu. Bir dakika, kaç dakika olmuş ona göre bitirelim ya. Şimdi çok az dakikalık videoda da pek sevmiyorum ya. Böyle çok dakika olsun. 20 dakika olmuş maşallah. Neyse. Evet, burada da videomuzun sonu. Burada da videomuzun sonuna gelelim. Sizleri çok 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 seviyorum. Ama abone olanlar da dışında sizleri çok seviyorum da abone olmayanların dışında, yani abone olmayanlar nasıl oluyor? Mesela abonelikten çıkanlar oluyor. Evet, yanlış anlamayın ki yanlış anlamayın da düzeltiyorum. Abonelikten çıkanlar hiç sevmiyorum artık. <laughs> Bana ihanet ettiniz. Abonelikten çıkanlar bana ihanet etmiştir ama hala duranlar çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Görüşürüz.